Efe ile EMİR'İN macerası.
Emir.
Efe Emir'e bakalım.
Gel
Emir.
Babacığım bak Efe çıktı içinden.
Kocaman bir oyun parkına geldik Emir.
Hücum saldırın çocuklar. Hadi gel.
Aa,
Anne.
gel bak, içeride çok oyuncaklar var. Nereye gelmişiz?
Efe Emir'in. Ve Emir çok sabırsızmıyor.
Evet. Evet. Hadi gel. Gel anneciğim bak.
Wow.
Vay canına. Bak sürpriz burasıymış.
Vay canına, çok güzel.
Vay canına. Arkadaşlar burada QR kod ödeme yöntemi var değil mi?
Aşkım, nereye geldin?
Babasına gireceğim.
Top havuzuna gireceksin, tamam.
Babasına gireceğim. Tamam ben.
Buldun mu sen yolu? Hadi gel. Atla içine. Atla. <laughs>
Gel. Bakalım anne.
Aşkım. Sen nereye geldin böyle? Oyun parkına geldin annesi. Aa, hadi git bakalım. Çok ilginç yerler var. Aa, oradan mı çıkılıyormuş?
Anne. Gel kaç kaç kaç.
Hadi yüz bakalım anneciğim topların içinde. Aa. Aşkım.
Anne çocukları çıkıyor bak.
Evet bak bak bak, buradan çıkacağız hadi anneciğim.
Anne buradan çıkacak.
Dikkat et. Hadi çık bakalım, takip et kardeşleri.
Silahlar
Hadi. Aferin benim oğluma.
Anne Nisa'yla çıkacaklar.
Heh, çık anneciğim. Hı. Çık, devam et.
Devam et anneciğim.
Evet, şimdi yukarı. Çık bakalım yukarı. Evet. Heh. Bir tane daha. Çık annem, çık yukarı. Bak bak, çık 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 yukarı çık. Çık anneciğim hadi. Bir tane daha çık. Evet.
Hani bunlar var babacığım.
Aa bak arkadaş geldi.
Çıktın mı? Hadi. Gel bak, çok güzel. Hoppa. Vay canına. Gördün mü? Çok güzel. Nasıl kaydın? Hadi tekrar çıkalım.
Anne hadi tekrar çıkalım.
Hadi tekrar çıkalım. Kalk.
Anne. Anne burası bir tane değil anne.
Çık çık yukarı çık. Evet.
Anne burada değil.
Aferin oğluma. Çık yukarı. Merhaba Emir. Kay bakalım. Kay. <laughs> Çok güzel.
Anne bir daha
Evet annem. Emir gel Emir. Emir. Gel. Yuhuu. <laughs>